Belki benden vazgeçer. Usul usul yürüsem yollarda, kaybolup giden onca zamana rağmen, içime çeksem hayatın kokusunu, hiç görmesem bardağın boşunu dolusunu, öyle umursamaz, çok da mühim değilmiş gibi yaşasam işte. Umursadığım zamanlardan kalma, boş vermişlik sarhoşu olsam, zigzag çizip yıllara bir tebessüm kondursam, yağmurlarda çokça ıslansam, söylenen her söze kulak asmasam, hayatı gün doldurmak için değil, yaşamak için yaşasam. Bir varmış bir yokmuşlara, karıştı karışacak bu ömür. Keşkelerden büyüttüğüm ahları, iyi ki diyerek yaralarıma sarsam. Ağırdan alsam her şeyi, belki zaman daha yavaş geçer, ömrüme ziyan ne varsa, belki, belki benden vazgeçer. Eser Serpil Savaş. Yorum Bülent Afşar.